Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Ramazan Bayramı'nın birinci günü bugün.
Evet.
Hepinizin buradan Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Nice güzel bayramlara çıkalım hep birlikte inşallah.
İnşallah.
Böyle sıkıntılı geçirdiğimiz son bayram olur diye ümit ediyorum.
İnşallah. Evet, e, seneye inşallah toparlarız gibi geliyor bana. Evet, e, Esila Hanım, bayramın birinci günü. E, ben bayramlaşmaya geldim size ve kendimi burada buldum.
Evet, e, nasıl oldu?
<laughs> Video çekiyoruz.
Bu, bu olay nasıl gelişti? E, şöyle bir şey oldu. Biliyorsunuz bayram demek tatlı demekti.
Hı hı. Aynen öyle.
Ben size o kadar pratik bir tatlı öğreteceğim ki, yani bilenleriniz vardır tabii, bilmeyenleriniz için de umarım öğretici bir video olur. Çok pratik ve aşırı lezzetli bir tatlı. Samet'e bahsettim birazcık. Daha sonra çekelim mi diye konuştuk ve işte buradayız.
Hı hı.
Şu an bu videoyu çekiyoruz.
Evet. Aynen öyle. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. E, diyecek bir şey yoksa başlayalım hemen.
Evet, tek malzememizi söylüyorum size.
Bir tane var mı? Tek malzemeyle mi yapılacak bu tatlı?
Gerçekten. Yani, yani sadece baklava yufkası, şeker ve su. Başka hiçbir malzememiz yok.
Aa, şerbet ve yufka.
Evet.
Veriyorum o zaman.
Ver.
Arkadaşlar.
Ver gelsin.
Evet, bu tatlıymış. E, direkt bunu çıkartıp yiyelim o zaman üstüne döküp.
Dene istersen.
<laughs> Şerbeti.
Bu arada bu ıı, yufka, yani şey yaptığımız baklava diyeyim, yaptığımız baklava sıcak, şerbetimiz ise soğuk olacak. O yüzden benim size tavsiyem ilk önce şerbetinizi yapın. Daha sonra bunu yapın ki soğuk sıcak birbirini dengelesin.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi ben hemen başlıyorum.
Tamam, açalım hemen.
Bunu daha önce kullanmıştık da şuraya bantladım.
Tamam. İyi yapmışlar. Tespih mi vereyim?
Şu siyah, siyah tepsiyi ben alayım. Bir de bunun bir sıkıntısı var. Kullananlar bilir. Aşırı derecede kuruyor. Ya çok çabuk kuruyor. Birazcık o da sıkıntılı. İnşallah şimdi kurumaz.
İnce olduğu içindir belki.
Büyük ihtimalle. Şöyle açayım.
Açayım ben de buradan.
Olur. Bir de bunda bir fabrika çıkışı bir hata var bu yufkada.
Vay. Neden? Ee,
Şöyle bu yufka.
eyvah eyvah eyvah.
Şöyle bir yufka bu. Niye böyle bilmiyorum. Neyse. Ben bunları sonradan kullanırım diye düşünüyorum. Ee, şimdi evet, bu ince bir yufkadı.
Çok ince be.
Şimdi Samet biliyorsun ben oturarak iş yapamıyorum. Ayağa kalkmam lazım.
Yapamıyorsun, tamam.
Acaba oradan gözükür müyüm?
Açıyı ayarlayalım. Hemen sen de kalk.
Evet. Evet arkadaşlar, Samet açıyı ayarladı ve geldi.
Evet.
Ee, şimdi şöyle, şimdi dur ki.
Ben ne yapacağım?
Ya hah, şu taraftan çıkmış zaten. Şimdi arkadaşlar şu bir tane yufkamızı alıyoruz. Şöyle oklavamıza. <laughs> Yalnız bu çok iyi değil mi? Bak böyle bir şey yoktu.
Aa,
Bildiğin şöyle şu an böyle bir şey keşfettim. Şöyle yapıyoruz. Yaptıktan sonra Bismillahirrahmanirrahim.
tamam.
Şöyle şuraları tutalım.
Wow.
Şöyle sıkıyoruz.
Aman aman aman.
Sonradan böyle buraya açıyoruz.
Aa, çok güzel. Ben de yapabilir miyim?
Tabii ki. Tek şey yufkalar aşırı derecede ince olduğu için bazen iki üç kat oluyor.
Hı hı. Şuradan açabilirsin. Bak açık burası. Eyvah, yırttık mı?
Ha.
Yok.
Yok, yırtmadın da zaten bunlar çok hassas olduğu için. Ya yırtılsa da önemli değil aslında.
Aynen işte. E yırttın zaten oradan hep.
Yapacak da bir şey yok.
Hadi bakalım. Hamur açma videosu geldi aklıma. Aynı mutfakta çekmiştik arkadaşlar. Çok güzel açmıştım.
Bakalım nasıl olacak merak ettim. Samet benden daha iyi yaptın.
Burası niye böyle oldu?
<laughs> Çünkü orayı parmağınla tutmadın o yüzden.
Bu yirmi üç Nisan süsü gibi ya bu. <laughs> Esila.
Bilmem ki.
Şöyle alta getiririm. Onu da artık yiyene kısmet.
Ben de şunun arkasını getireyim de orası bayağı yırtık çünkü.
Tamam.
Buradan alayım.
Kız ben bunu çok sevdim ha. Bu tepsiyi dolduracağız herhalde değil mi?
Evet.
Esila ben senin daha iyiyim bu konuda. Bak ben hemen açabiliyorum.
Sen yap o zaman.
Hemen yaparım. Hay hay çekil.
Tamam dönder bunu. Tamam.
Senden güzel açarım şimdi.
Tamam yap o zaman. Ben de gideyim artık burada.
<laughs>
Ben de sen olayım oturayım.
Tamam.
Bak bu biraz yırtıktı ya, büzüş büzüşleri çok güzel.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar merhaba.
Ha bu ne oldu la?
Ay Samet olmak da ne eğlenceliymiş. Sadece oturuyorsun.
Vallahi.
Şaka yaptım.
Bu ne demek oluyor?
Şaka yapmak demek oluyor. Değil mi? Çok eğlenceli değil mi orada sarmak?
Vallahi güzelmiş.
Hadi bakalım. Tamam.
Bak kaptım bu işi, kaptım, gördünüz mü?
Abi benden güzel yaptın ha.
Vallahi.
Ver ver. Ne yapıyorsun Samet? Sakin ol.
Ustabaşı sen de onları alıp oraya diz. Ben sana vereyim, oraya diz hemen. Tamam mı ustabaşı?
Tamam olur. Şunu pek beğenmedim ama yırtık da herhalde ondan oldu ya.
Sıkıntı yok, yırtık olduğu için ya. Bunlar zaten alay yırtık, şuna bak.
Evet evet dur ben de senin için açayım diyeceğim de açamadım.
Yo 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 hiç önemli değil. Ustanın işine karışılmaz.
<laughs> Tamam o zaman.
Ben şimdi açarım onu arkadaşlar.
Evet.
Yarın canlı yayına gelin arkadaşlar ha. Evet sonuncuydu ustam, buyur. Bunu da sarayım mı? Evet benim de işim bitti. Oturuyorum artık. Ben niye oturmadan çalıştım ki? Ben belim ağrıdı şu anda.
Ama şey yaptık ya, sen Samet oldun ben e, mesela bu yufkaları koymasam.
Ha. Ben zaten Samet'tim, sen Esila'ydın.
Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi pratik üç dakikada Samet yaptı.
Tatlı bu arkadaşlar. Şimdi kaynayan şerbeti de soğutup bunun üstüne dökeceğiz.
Bir saniye, ilk önce bunu fırına atacağız canım.
<laughs> Sus diyor, tamam.
Canlı yayında da böyle yapıyor. Beni hiç konuşturmuyor. <laughs> Neyse. Şimdi bunu ben fırına atıyorum. Üstü kızarıncaya kadar pişecek. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimizin ölçüsü iki buçuk su bardağı şeker ve üç su bardağı su. Burada Samet gösterebilirsin. Yavaşça kıvam almaya başladı zaten. Birazdan içine bir dilim limon atacağım. Evet. Oh, mis gibi kokuyor.
Vallahi güzel.
Evet arkadaşlar, sıcak olduğu için ellerim yandı. Böyle gösteremiyorum ama umarım gözüküyordur. Böyle hafif üstü kızaracak işte. Bizimkisi bir tık daha fazla oldu da.
Evet.
Samet öyle seviyormuş.
Böyle güzel oluyor bence ya. Ben kızarmış severim.
Evet arkadaşlar, bir şey söylemeyi unuttum bunu fırına atarken. Üzerini bolca yağlayacağız. Öyle fırına atacağız. Şerbetimiz soğudu. Bu da sıcak sıcak, yani yeni çıkardık fırından.
<laughs>
<laughs> Sanki mani söyle, yeni çıkardık fırından.
Aynen.
Şerbeti dökeceğiz birazdan.
<laughs> Gayet iyi.
<laughs> Ya öyle bir şey oldu.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben şerbeti soğudu güzelce.
Tamam.
Ee, şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek dökeceğiz inşallah nasıl.
Yere dökmeyelim de. Vay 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 vay.
Evet arkadaşlar, böyle ben iki tane küçük bir parça koydum. Tadına bakalım diye, aynen tadımlık bir şekilde.
Tadımlık.
Şimdi size şu sesi dinleteceğim. Hazır mısınız? İnşallah gelir bakın. Çıtır çıtır.
Vallahi öyle. Nusret gibi ha.
Yalnız bunu böyle yaptım da ben bunu nasıl yiyeceğim şu an?
Bak çıtır çıtır diyor ya o da adam da.
Biraz bunu yerken arkadaşlar bu <laughs> garip bir şey oldu. <laughs> Ne oldu biliyor musunuz? Ben Samet'e çıtırını duydur, yani duysun diye bir tane bölmüştüm zaten.
Evet.
Bir de siz duyun diye böldüm. Böyle bir şey oldu. İyi olur inşallah. Şöyle yiyeyim.
Hadi bakalım. <laughs> Sansür reis. Çok güzel.
Hmm.
Mükemmel. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Gerçekten eline sağlık.
Senin eline sağlık. Sen yaptın.
Ben ne yaptım? Ben bir şey yapmadım ki. Gerçi yok lan, ben yaptım. Benim elime sağlık o zaman.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Gerçekten acayip lezzetli olmuş.
Ay ellerine sağlık gerçekten.
Sağ olasın. Afiyet olsun.
Evet, bitti mi?
Evet. Bitti. Benimki tamam.
İnşallah mikrofonlarda çok sizi rahatsız etmemiştir yerken.
<laughs> İnşallah.
Çünkü bu sorunu hep yaşıyoruz. Biz de farkındayız ama elimizdeki bir şey değil bu.
Mikrofonun hassasiyeti.
Evet. Neyse şunu şu tarafa itelim.
Evet. Hemen itelim.
Evet arkadaşlar, bayram dolayısıyla size pratik bir tatlı yaptık. İnşallah sevmişsinizdir.
Evet.
Bu haftalık da böyle. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Haftaya görüşürüz inşallah. Canlı yayınlarımıza da katılmayı ihmal etmeyin aynı şekilde. Benden de bu kadar. Video kapanışı.
Evet.
Hoşça kalın arkadaşlar.
O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.